Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun kıymetli takipçilerimiz. Eviniz bereketli olsun, işiniz bereketli olsun, aşınız bereketli olsun, yuvanız mübarek olsun. Efendim, aile içi sorunlara çözüm önerileri sunduğumuz derslerimizde bugün bereketi konu edindik. İnşallah Rabbim sözlerimizi bereketlendirir, sizlere faydalı bilgiler veririz. Maalesef insanoğlu aklına, bilgisine, parasına, malına, gücüne o kadar çok güvenir ki rızık verici olanın Allah olduğunu unutur. Kendisini idare eden, yöneten ve her türlü işlerinden haberdar olan bir Rabbinin olduğunu unutur. Ve elde ettiği sonuç hüsran olur. Ne demek istiyoruz? Birkaç örnek verelim. Mesela daha fazla para kazanmak ya da daha fazla mala sahip olmak için faize bulaşır. Ya da hakkı olmayan bir malı ya da bir parayı ya da bir menfaati elde edebilmek için olmadık entrikalar çevirir. Ya da ortağını aldatır. Ya da hakkı olmayan bir mirasa göz diker. Veya başka bir takım haram yollara başvurur. Siz bunları çoğaltabilirsiniz. Efendim, müminler olarak bizler biliriz ki aslında paranın miktarı önemli değildir. Önemli olan paranın bereketidir. Ve biz müminler olarak şuna inanırız ki bereketli 1 lira bereketsiz 5 liradan daha fazladır. Ve bu yüzden haram olan hiçbir yola başvurmayız. Biz haram yola başvurmadıkça Rabbimiz de elimizdekini bereketlendirir. Ve biz de Rabbimizin bize verdiğine kanaat ederiz. Ve biz müminler kanaat ederek elde ettiğimiz malımızın, paramızı sadece kendimize harcamayız. Aynı zamanda zekatlarımızı, sadakalarımızı vererek Rabbimizin daha fazla bereketlendirmesine vesile kılarız.
Biliriz ki bizim verdiğimiz zekatlar ve sadakalar malımızı eksiltmez, tam aksine artırır. Çünkü ayet-i kerimede Cenab-ı Allah le in şekertum le ezidennekum buyurur. Eğer şükrederseniz size olan nimetimi artırırım. Ve biz müminler olarak biliriz ki o ayet-i kerimedeki şükretmekteki kasıt aslında başkalarına yardım, zekat ve sadaka vermek. Biz sadakalarımızı verdikçe Allah'ın da bizi nimetlendirdiğini ve malımızı bereketlendirdiğini biliriz. Ve biz müminler yine şunu çok iyi biliriz ki bencil olmamalıyız ve başkalarının her türlü ihtiyaçlarını gidermek için onların yardımına koşmalıyız. Bundan dolayı akrabalarımıza yardım ederiz, komşularımızı gözetiriz, muhtaçları ihtiyaçlarını gidermeye çalışırız ve yardım isteyen veya yardıma ihtiyacı olan herkese seve seve koşarız. Biz biliriz ki biz onlara yardım ettikçe Allah da bize yardım eder. Biz biliriz ki onların sıkıntılarını giderdikçe Allah da bizim sıkıntılarımızı giderecektir. Biz biliriz ki başkalarının çocuklarına yardım ettikçe, başkalarının çocuklarını kollayıp gözettikçe Allah da bizim çocuklarımızı kollayıp gözetir. Ve biz biliriz ki başkalarına huzur verdikçe Allah da bize huzur verir. İn tensurullâhe yansurkum ve yusebbit akdâmekum diyor ayet-i kerimede Cenab-ı Allah. Eğer siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Ve biz müminler olarak biliriz ki bu ayet-i kerimedeki Allah'ın dinine yardım etmek, Allah'ın kullarına yardım etmektir. Biz Allah'ın kullarına yardım ettiğimiz ölçüde Allah da bize huzur verir, bereket verir, bizi nimetlendirir. Evet kıymetli kardeşlerim, buraya kadar söylediklerimizi şöyle bir özetlersek ne diyoruz? Mümin kanaatkardır. Allah'ın kendisine verdiği şeylerden dolayı kanaat eder ve aynı zamanda haram yola bulaşmadan helal lokmanın peşinde koşar.
Ve yine müminin bir ikinci özelliği de mümin kazandıklarını sadece kendisine harcamaz. Zekatlarını tam verir, sadakalarıyla malını bereketlendirir. Ve yine mümin sadece maddi yardımda bulunmaz, eşi, dostu, akrabası ve yardıma muhtaç olan bütün insanlarla ilgilenir, onların yardımına koşar. Ve bunları yaptığı ölçüde Allah'ın kendisini nimetlendirdiğini, Allah'ın kendisine huzur verdiğini ve bereket verdiğini bilir. Ve biz müminler bir konuyu daha es geçmeyiz kıymetli kardeşlerim, o da dua konusudur. Bizler Rabbimizin yuvalarımızı bereketlendirmesi için, mallarımızı bereketlendirmesi için devamlı dua ederiz. Yalvararak, yakararak ondan çok isteriz. Ve bu istemenin Allah katında çok değerli olduğunu da biliriz. Biz istedikçe Allah verir. Çünkü Allah güçlüdür. Bizim her türlü isteğimize cevap verebilecek güçtedir. Çünkü Allah sem'idir, bizi işitir. Çünkü Allah basirdir, bizi görür. Ve çünkü Allah azizdir, güçlüdür. Bizim ihtiyaçlarımıza ve bizim evimizin bereketini verecek güçtedir. O halde dua edelim. Rabbim ailelerimize, mallarımıza, mülklerimize bereket ihsan eylesin ve bizleri haram yollara bulaşmaktan muhafaza eylesin. Evet kıymetli izleyenlerimiz, bir dersimizin daha sonuna geldik. Eğer bu dersimizi beğendiyseniz paylaşmayı unutmayınız. Ve bir nokta dahi yorum yaptığınızda başkalarına da ulaşacağını unutmayınız. Hayra vesile olan hayrı yapmış gibidir diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu hayra ortak olunuz diyorum. Bir başka derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.